Covid-19 pandemisi bir yılı aşkın süredir tüm dünyada ve ülkemizde etkili olmaya devam etmektedir. Pandemiyle mücadelede en önemli yol aşılardır. Ülkemizde iki tip COVID-19 pandemik aşısı uygulanmaktadır. Ocak 2021 tarihinden bu yana inaktif COVID-19 aşısı CoronaVac ve Nisan 2021 tarihinden bu yana da mRNA COVID-19 pandemik aşısı Pfizer-BioNTech uygulanmaktadır. Genel olarak aşılarla alerjik reaksiyon riski düşüktür ve aşının antijen içeriğinden çok içeriğinde yer alan diğer bileşenler, koruyucu maddelerle ilişkili olabilmektedir. Pandemik COVID-19 aşılarından özellikle mRNA aşısıyla alerjik reaksiyonlar bildirilmiştir. mRNA aşısıyla ilişkili alerjik reaksiyon oranı 1 milyon dozda 4,7 olarak bildirilmiş ve aşı içeriğinde yer alan polietilen glikolle ilişkilendirilmiştir. Polietilen glikol birçok ilacın içerisinde yer alabilmektedir. Ancak polietilen glikol alerjisi nadirdir. Peki ilaç alerjisi olan hastalarda risk nedir? İlaç alerjisi olan hastalar COVID-19 pandemik aşılarını yaptırabilirler mi? Belirli bir ilaç grubuna karşı alerjisi olan hastalar her iki COVID-19 aşısını da yaptırabilirler. Örneğin penisilin alerjisi olan bir hasta her iki aşıyı yaptırabilir. Ağrı kesici alerjisi olan bir hasta yine her iki COVID-19 pandemik aşısını yaptırabilirler. Normalde aşı sonrası izlem süresi 15 dakikadır. Alerjisi olan hastalarda bu izlem süresinin 30 dakikaya uzatılması gerekmektedir. Hangi hastada dikkatli olmak gerekiyor? Birden fazla farklı grupla ilk 4 saat içerisinde ortaya çıkan erken tip alerjik reaksiyon öyküsü olan hastalarda mRNA aşısı yapılmadan önce polietilen glikol alerjisi yönünden değerlendirilmesi gerekmektedir. Kimlere aşı yapılmamalı? Aşı içeriğindeki maddelerden polietilen glikol duyarlılığı olan hastalara mRNA aşısı yapılmamalı ve alerji immünoloji uzmanına yönlendirilmelidir. Bunun yanı sıra ilk doz COVID-19 aşı sonrasında alerjik reaksiyonu olan, ağır alerjik reaksiyonu olan hastalar veya ilk 4 saat içerisinde erken tip reaksiyon geliştiren hastalarda ikinci doz aşı uygulanmadan önce alerji immünoloji uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekmektedir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.